Merhaba arkadaşlar, ben Eternal. Valorant'ın yeni ajanı KAY/O nihayet yetenek anlamında karşımıza çıktı. Hızlı bir şekilde vaktinizi almadan detayları sizlere anlatmak istiyorum.
Aşağı, sallan, dünya seni beklemez.
Ayrıca yeni savaş biletini de göstereceğim. Az önce Brimstone'un da
Sallan, dünya seni.
yeni repliklerinden birisini duyuyoruz.
Aşağı, sallan, dünya seni beklemez.
Evet, yeni replikleri de atacağız kanala. Burada her seferinde geri sarıyor. Bunun olayı aslında ultisi, onu anlatacağım ilerleyen dakikalarda. Evet, burada bir bıçak fırlatıyor arkadaşlar. Yeteneklerinden birisi bıçak fırlatıyor. Aslında biz bunun ultisi olmasını bekliyorduk ama ultisi değilmiş. Normal yeteneklerinden birisi bıçak fırlatıyor. Bazı yüzeylerden sekiyor sanırım bu, gördüğümüz itibariyle. Ve o alandaki yetenekleri kullanımını kısıtlıyor. Yani bu etkiye maruz kalırsanız yetenek kullanamıyorsunuz arkadaşlar. O alandaysanız. Burada fırlattığı kürede, az önce fırlattığı kürede belirli bir zemine yapışıyor ve o alanda bir süreli gecikmenin ardından, bakın şöyle görün, hop düştü yere, hop şu anda hasar verdi. Sanırım bir saniyelik bir gecikme var ve bir saniyelik gecikmenin ardından o alanda hasar veriyor. Şurada gördüğünüz yuvarlak kısım ölümcül kısım. Eğer bunun içerisindeyseniz büyük ihtimalle devasa bir hasar yiyeceksiniz. Artık 100 mü vurur, 125 mi vurur tam olarak bilmiyorum ne kadar hasar vereceğini. Ancak merkezinde olanlara fazladan hasar veriyor. Şöyle baktığınız zaman da yani herhalde bir Omen Smoke'un biraz daha büyük hali mesafesinde bir alana hasar verebiliyor bu yetenek. Ancak merkezindekilere ilave hasar veriyor. Onu da söyleyeyim. Bu arada şurada gördüğünüz bıçak fırlattı ve bıçak isabeti aldıktan sonra şöyle bir üçgen kalıyor. Bu Cypher'ın yetenek kullanamayacağı anlamına geliyor. Detaylara bakalım biraz daha. Önemli kısımlara gelelim. Burada ultisini gerçekleştiriyor. Bu animasyonu görüyorsanız ultisini gerçekleştiriyor demek oluyor KAY/O. Ve ultisini açtıktan sonra Brimstone'un C'si gibi saldırı hızı kazanıyor. Yani daha hızlı ateş ediyor. Evet, burada Omen yetenek kullanamıyor. Üzerindeki işaretten onu anlayabilirsiniz. Bu arada ultili bir haldeyken eğer ölürseniz şu anda ekranda gördüğünüz gibi yere yığılıyorsunuz ve 14,5 saniye içerisinde takım arkadaşlarınız gelip sizi yerden tamamen canlandırabiliyor.
Ancak güvenli bir bölgede olmanız da önemli son derece. Bu anlamda bulunduğu alanı güvenli bir hale getirebilecek ajanlarla birlikte oyuna girmek size artı puan kazandırabilir. Neyden bahsediyorum? Sage duvarından bahsediyorum. Siz bir yere düşüyorsunuz. Önünüze duvarı kuruyor ve size kaldırıyor rahat bir şekilde. Ultisini kullanmadan bu arada. Yani Sage'in ultisine gerek yok. Eğer KAY/O ultili bir şekilde aşırı yüklenmiş haldeyken yere düşerse ultisi bitmeden arkadaşları onu kaldırabiliyor. Bu da Flash'ı. Flash'ından bahsetmedik pek. Garip bir kullanımı var. Sanırım çok uzağa gidemiyor. Yakında, yani yakın bir mesafede kullanılabiliyor. Anladığım kadarıyla. Burada da bıçağı fırlatıyor ve oradaki yetenek kullanımını kısıtlıyor. Evet, yine bir flash. Tabi burada ultili olduğu için şöyle göstereyim. Eğer sıfatı bu <laughs> şekilde çarpı falan varsa ultili demektir. O durumda kaçın. Çok saldırı hızı yüksek bir vaziyette vuruyor. Tehlikeli olabilir. Evet. Umarım herhangi bir yanlış analiz yapmamışımdır. Yanlışlarım varsa da düzeltin tabii ki. Ben de yanlış yapabilirim. Bunları da düzeltebilirsiniz varsa. Ama doğru incelediğimi düşünüyorum. Bir video üzerinden bunu inceledim tabii ki. Burada ultili bir şekilde yere düşüyor ve kaldırılması gerekiyor. Brimstone da çözmeye gidiyor ve başaramıyor. Evet. Yeni ajanın yetenekleri bunlar. Şimdi de Battle Pass'e bakalım isterseniz. Evet, Battle Pass'teki silahlara geldik. Jigsaw isminde bir seri. Ve bu seride Judge ilk silahımız. Üzerinde Killjoy'u görüyorsunuz. Ajanların portrelerini göreceksiniz bu silahların üzerinde. İkinci silah ise Ares. Ares'in üzerinde de Astra var. Yanlış görmüyorsam. Evet, Astra varmış üzerinde. Diğeri Guardian. Guardian'ın üzerinde de Yoru var. Son olarak da bu serideki son kaplama Ghost'ta ve bunda da Skye'ın görselini görüyorsunuz. Ve Monarch serisine geldik. Monarch serisinde Frenzy var. Frenzy, yani bu seri aslında baktığım zaman ben Prime serisinden bir skinmiş gibi bir izlenim veriyor. Diğer silah ise Bucky, Monarch Bucky silahı. Diğeri de Shorty'ye geliyor. Burada yazım hatası olmuş. Shatray <laughs> şeklinde olmuş. Ona çok takılmayın ama bu Shorty tam olarak. Ve dördüncü silah ise Marshall. Monarch Marshall. Prime serisine çok benziyor. Onu da söyleyeyim tekrardan. Ve yeni ajanın serisi. Aslında yeni ajanın temasında bu seri. Keytech serisi.
İlk olarak Vandal'a bakıyorsunuz. Şerif var aynı zamanda bu seride. Bence bu Battle Pass kaçmaz arkadaşlar. Her seferinde Battle Pass'i daha iyi bir hale getiriyorlar. Çok güzel bir seri olduğunu kabul edelim. Bıçağını görüyorsunuz. Bıçağı da böyle samuray kılıcına benziyor ama daha keskin bir görünümü var. Ucu sivri, kesik bir bıçak. Yani uç tarafı sivri, arkaya doğru bir kesilmiş ibare var. Renk geçişleri mor pembe arası ve açık kırmızıya varan bir renkleri var bu bıçağın da. Çok sevdiğimi söyleyeyim bu seriyi, Keytech serisini. Ve Keytech operatör son olarak konuşamadım. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bu tarz haberleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Bay bay.